Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Hep yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Selena mid yapıyoruz, hadi bakayım. Selena mid'i seviyorsunuz. Bu aralarda kalıyor ha. Adama orman salar mısın dedim. Ben kiteyim dedim. Bir sürü bir şeyler dedim. Dedim ben bir makineyim. Fenasal oynuyorum falan. Adam dinlemedi. Yemedi onu. İki level'ı bekleyeceğiz zaten. Adamın aygısı var. Neyse. Ondan sonra da inanmadı. Ben de şey dedim. Zaten yalan söyledim dedim. Şimdi <laughs> yalan söylediğimi düşünüyor. Ama aslında yalan içinde yalan söyledim. Ben aslında kiteyim. İşte arkadaşlar yalan içinde yalan. O da diyor ki ben de global bir Alucard'ım. Tamam kardeşim. Bak kaşınma çocuk. Kestim. Oğlum. <laughs> Adamı bir cana kadar ben indirdim. Bir cana kadar adama nasıl emekler harcadım. Adamın içinden geçtim. Ayıp. Ayıp kardeşim. Bir de üstüne öldük. Neyse sıkıntı yok. Global bir Alucard'mış madem, canı sağ olsun kardeşim benim. Canı sağ olsun. Bu arada bence o da yalan söylüyor. <laughs> En sonu bakarız, zaten yalan söylüyor da. Neyse. Vurmasam hasarın yetmezdi. Yeterdi oğlum bence. Bir canı vardı oğlum adamın. O zaman durun arkadaşlar. Şu meseleyi bir kapatalım. Kafasını oğlum, gel lan buraya. He, birebir lan bu sefer. Al. Ne oldu? Güzel. Tamamdır arkadaşlar. Hesabını sordum. Sizlerden ricam tam şu anda şöyle iki saniyenizi ayırıp videoya beğeni atarsanız, bir daha hype atarsanız çok güzel olur. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi oraya oynayabilir miyim? Bence oynarım. Sniper giriş yapıyorum. Buna da bir füze derken <laughs> evet, evet, evet. Kesinlikle. Şimdi benim buradan şey diyeyim, bence adamları keserim ha. Anam adamın içinden geçti lan oğlum. Öldüm mü? Öldüm ya. Roger'a değmesi lazım. Bak Kimi'ye değmedi okey de Roger'a değmesi lazımdı. Kötü oldu. Neyse en azından A D C kestik. Sıkıntı yok. Ama oradaki alev atışım nasıldı? Özlemişsinizdir daha taşa giden alev atışlarını. Hemen o farma yetişelim. İyi farm birikmiş. Sıkıntı yok. Durumumuz iyi. üç skor var takımın. Üçünde de varız. Daha ne yapalım? Roger kana susamış mı? Ama olmaz ki böyle oğlum. Roger kasmasın. Dur o kime bir pusalım. Şşş, arkadaşlar durun. Tam dur tam ben yapacağım tamam. Heyecanlanmayın. Selamun aleyküm tıs. Beni gör takım. Takım beni gör. Aygısı yok. Alo. Oğlum görsenize. Bak bekliyorum. Ha ne oldu Roger? <laughs> Gel lan buraya. Yalnız dur adama vurmayalım oğlum.
Alucard ölmezsin inşallah. Bak çıktığı anda tutacağım. Tuttum. Nasıl kurtardım ama. Çok güzel oğlum. Olay budur. Onu da keser miyiz? Ah lan. Teşekkürler diyor. Ne demek kardeşim benim. Ne demek sen bana ormanı salmadın ama neyse. Bu adam üste gidiyor bu arada. Clint. Helal Clint. İyisin oğlum. Aslanım benim. Şimdi kimi midi ittirmeye gelince arkadaşlar ne yapıyoruz? Ona bir sniper atıyoruz. Hatta bu sniper'ı size armağan edeyim dur. Bak sizin için. Bak sniper'ın kalitesini gördünüz mü? Muhteşem ötesi. Tamamen sizin için. Olay budur kardeşim. Roger yukarıya gitmiş. Ölme. Ölme Clint. Geldim geldim geldim. Oğlum dur lan. Öl lan. Tamam güzel. Başarılı. Tutturamayacağım sandınız değil mi? O alev ateşi tutmayacak sandınız değil mi? Arkadaşlar size gidi size. Ne yapıyorsun Alucard? Alucard dur. Eyvah eyvah. Çok güzel kestim onu, bekle. Sakin oluyoruz. Sakin, profesyonel, soğukkanlı. Lan oğlum ultisini dodge'lasam var ya kesecektim ya. Ne güzel soğukkanlı bir şeyler yapıyordum. Neyse olsun. Rager'ı kestik, hiç sıkıntı yok. O değil de maçın aksiyonu nasıl ama arkadaşlar? Helal kufra, savaşlar, aksiyonlar nasıl ama çekişmeli. Sardı. Sarıyor. Böyle maçları seviyorum.
には悪魔だけじゃなく
Harbiden Mid Selena'nın da tadı ayrı ha arkadaşlar. İyisiniz takım. Şimdi benim kiti olmadığımı yalan söylediğimi düşünüyor. Şöyle iyice oynayalım. Sonra şey diyeyim. Kitlen iyi miyim diyeyim. Bakalım nasıl bir yorum yapacak. Zaten pik ekranda ne diyor biliyor musunuz mu? Şey diyor. Ben global bir Alucard'ım diyor. Diyorum sen kitisin. Kitiyim diyorsun. Aradaki seviye farkına bak diyor. Hani beni ezikliyor. Bak bak bak. <laughs> Bak sen. Adamlar Turtle'a girmiş lan. Üçü bir arada gelmese pusarım. Ama üçü bir arada geliyor. Kulağımıza bastı. Onlar bir gitsin. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Kimiye oynayalım. Evet. <laughs> Ya da buna da oynayabiliriz oğlum. Gel lan buraya. İntikam vakti lan. Az önce senin yüzünden öldüm. Eşek. Güzel. Bu daha iyi oldu. Harbiden bu kimden daha iyi oldu. Ona girersem kesemeyiz. Gulu gulu. Gulu gulu gulu. Gulu gulular ölmez arkadaşlar. Bunu unutmayın. İyisiniz takım. Aslanlarım be. Agresif oyun be. Geldim oğlum. Yolladım oğlum. Ee, mükemmel bir stun.
Okey, güzel. Onu da keseriz. Bu da Alucard'ın içine girip girip duruyor oğlum. Güzel. Hatta var ya bak şuradan devam edelim dur. Leslie gelecek bunu tutmaya. Kafasına atacağım, izle.
このアビスの意志よ。
O da olur, o da olur. Vur oğlum. Nice. İkinci intikam. <laughs> Bekle. Kafasına be. Sniper'a bakar mısınız sayın seyirciler? Bu neymiş be? Global bir Alucard'la yan yana. <laughs> Yalancı Alucard. Ben de yalancıyım ama ben doğruyu söyleyerek yalan söylüyorum. Alucard. <laughs> Aradaki fark o arkadaşlar.
アビスにおいでよ。私が勝たせてあげる。
Sakın buraya bakma. Tamam dur. Yerimiz çok iyi. Bekleyin. Bir tane daha tıslayalım. Siz de seviyorsunuz ha tıslamayı ha. Siz de gidi size bekle.
なぜか
Selamun aleyküm tıs. Öldü mü? Güzel. <laughs> Nasıl korkuyordur şu an benden ama. Şey diyeyim mi? Onu da keserim. İzle. Kesemezmişim. Alev atışım olsaydı belki de keserdim. Belki de dağa taşa atardım. Bilmiyorum. Bence keserdim. Geliyor mu lan o buraya? Yo. Adam kaçıyormuş. Aslında Kufra'yla buradan oynayabiliriz ha. Heh, onu niye açıyorsun kardeşim? Niye yerimizi ifşa alıyorsun? İyisin oğlum. Attım oğlum. Karambolden tuttu sayın seyirciler. Çık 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 çık. Çık çık çık. Aygısını aldık, güzeliz. Helal. İyisin. Ben de tuttum. Ben de iyiyim oğlum. Ölmeyin. Ölmeyin. Ya. <laughs> Bu nasıl bir ölüş? Neyse kuleye öldüm. Her şey planlı arkadaşlar. Şş, sakin olun. Hepsini hesapladım. Ama iyi oynuyoruz ha takımca. Böyle agresif oynuyoruz ve iyi oynuyoruz. Güzel gidiyor şu an. Sardı. Bakalım ne diyecek. Bence de. Bak. <laughs> Alucard gerçekten mi lan?
私が好き。
Kitty'den iyi miyim lan? Teşekkür ederim Alucard. Adamsın lan Alucard. Harbiden oğlum Kitty kim lan çöpün teki. Selena oynadığını sanıyor.
アビスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Ufra. Bence buradan bir yılanlarız gibi, ne dedin? Bekliyorum. İyisin. Tamamdır. Adam beni gördü ama Kufra'yı görmedi. O yüzden kaçıyormuş gibi yaptım. Adamı baitledim. Bunların hepsi akıl oyunları. Bunları öğrenin arkadaşlar. Akıl oyunları çok önemlidir. Kaybedeceğiniz. <laughs> Ne diyorsun lan sen? <laughs>
Follow Lord.
Benim görüşümü aldılar. Oğlum oha lan eşek. Al lan ne oldu? Al. Ne oldu? He harika oyun. Gelmiş yarı canımı aldı lan bir tane vurup. Of onu da yakaladım sniper'ız ha. Harika oyun. Nasıl ama hesabını sordum. Bir saniyede intikamımı nasıl aldım? Onu da yakaladım. Kes takım. Vur takım. Aslanlarım benim be. Şu takıma bak be. G G. Harbiden çok zevkli maçtı ha. Eğlendim. Umarım siz de zevk almışsınızdır arkadaşlar. Yalan içinde yalan, kandırık. Her şey var. Bu maçta her şey var kardeşim. M V P olamamışız. Alucard olmuş. Neyse olsun. Canı sağ olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi elimde bir tane art maç var. Ona geçelim arkadaşlar. Böyle comeback'li mambekli. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Hep yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Hoş geldiniz hepiniz. Blue'nun oradayken başlatamadım. Hapşuruk geldi arkadaşlar. Güzel reddeyken başlattım. Ee, hepimiz sağlıklı yaşayalım, mutlu yaşayalım, huzurlu yaşayalım, zengin yaşayalım. Amin. Şimdi şu Blue'yu bir çalalım. Öncelikle selamun aleyküm. Bir Blue alıp çıkacaktım. Teşekkürler. Güle güle. <laughs> Ne kadar güzel çaldık ama. Nasıl kudurdu görüyor musunuz? Böyle Aldos'tan kayıp. Aldos. Gider misin dostum? Defolup koridoruna gider misin kardeşim? Lan tuttum. Oğlum bırak çocuk ya. Allah Allah. Lan gelmiş alt koridordan ne yapıyorsun oğlum sen burada? Tövbe tövbe. Oğlum aşağıdan X-Borg geliyor valla. Çok pis yerde kaldık. Eyvah eyvah eyvah. Öleceğim ki. Ya var ya bak bir sinir oldum. Neye sinir oldum biliyor musunuz mu? Lan Aldous oynuyor adam. Alt koridordan bak stack kasması gerekiyor değil mi normalde? Gelmiş iki saat beni kovalıyor. Üstte benle uğraşıyor. Alt koridordaki adam üstte benle uğraşıyor. Oğlum eşek misin? Harbi çok sinirlendim ha. Neyse sakin sakin arkadaşlar. <laughs> Kudurdum yemin ederim. Oyunun içine ettin Selena. Lan sus lan. Sanki sen bir şey yaptın sus. Aldous olmasa görürdük. Bu da kendi kendine artistleniyor. Şimdi bir tane kill almamız gerek. Onlar nasıl keseriz bilmiyorum ama bize kill lazım. Kendimize gelmemiz için. Çok güzel oğlum. Tamam güzel lojadım. Bekle. Her türlü öleceksin. Hiçbir yere kaçamazsın. Nice. Bak bu kill ilaç gibi geldi şu an. İlaç gibi. Nice oğlum. O ne yapıyor? Yukarıya gidiyor la o.
Derken Grok öldü. Çok güzel oğlum. Tamamdır. Bak nasıl kendimize geldik ama. Gördünüz mü? İki tane kiralık tertemiz.
染めるのはどう思う？
Turtle verdik ama yapacak bir şey yok yani o kadar arkadaşlar. Ne yapıyor? Kaşınıyor ha X-Borg. <laughs> Tipe bak. Hele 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 tipe bak. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Konuşuyordun. Lan öl. Oğlum dur. Sakın. Canıma bak. Oy. Bir tane deneyeceğim. <laughs> Hala kaşınma peşindeyim. Üzgünüm, bir şey yapamam. Sadece uzaktan atmayı denedim. Oğlum lan.
アリスには
Harbiden orada gidiyorduk ha. Bir de X-Borg'un da canı bir kaldı.
もいるのよ。
Neyse, korkuyu saldık bence arkadaşlar. Gelmiş çete artist artist oyunun içine ettim falan. Vallahi tuttum lan. Çok güzel oldu var ya bu. Nice, böyle devam. Böyle böyle tek tek yakalayıp yakalayıp kesiyoruz. Aldous'tan intikam almak istiyorum bu arada. Dur bakalım. Hepsi onun yüzünden oldu zaten de. Evet. Selamun aleyküm. Hatırladın mı lan beni? He, hatırladın mı lan? Gel lan buraya. İntikam almaya geldim, gel. Çık lan. Oh, rahatladım. Vallahi rahatladım arkadaşlar. Tamamdır, intikam alınmıştır. Siz de rahatladınız. İtiraf edin. <laughs> Siz de gıcık oldunuz adama. Zaten X P koridorları karşı takımdaki her yere geliyor öyle. Aşağıdan üste geliyor. Üstten aşağıya geliyor. Okey. Ama Aldous da gelmesin be kardeşim. Ben ona delirdim yani. Heroes'u tek kasması gerekiyor. Farm yapması gerekiyor. O bile geliyor yani. Gel lan buraya. Güzel oğlum. Affetmiyoruz arkadaşlar. Yakaladığımızı yok ediyoruz. Ne haber X-Borg?
なぜか月を見ていると懐かしい気持ちになるの。
Eh, Belerick abisi de buradaymış. Bir denesen. Çalıyordum ha. Az bir şey erken atsaymışım çalıyormuşum. Şimdi o üste gidiyor gibi. Odette nereye gidiyor?
髪を染めるのは
Hadi oğlum. Yok, anladı. Tuzağa bastı. Oraya deneyeceğimi anladı. Bak işte lan, şaka mısın? Görüşümü verdi Aldous. Ya. <laughs> Yine onun yüzünden öldüm, delireceğim ya. Oğlum bak Aldous. Bekle lan sen. Bekle. Soracağım yine hesabını, bekle oğlum. Clint'e oynayabilirim. Adam hazır tek başınayken. Yine yerimizi gösterdiler.
Bütünüyle zararsın. Gel lan buraya. Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Ayağıma geldi. Çık lan. Güzel. Vallahi istediğim ayağıma geldi. Güzel oldu. Ama bizimkiler ölmeye devam ediyor. Onu yakaladım. Baba baba. Fiske atıyor bir de. Çok güzel tuttum onu. Oğlum stun yedim lan. Adam ölürken stun yedim. Ölmezdim biliyor musunuz? Çıkıp devam bile edebilirdim. Odette ölmeden stun attı. Ondan sonra Clint'in stun'ını yedim. Neyse en azından Odette'i kestik. Öncesinde de Aldous'u kestik. Güzel oldu. Ama e, maçın genel durumu o kadar iyi değil. Onu söyleyeyim. Çevirmek için elimden geleni yapıyorum. Ama yine de kötü şeyler oluyor. Yani adamın ölümsüzlüğü var. Ne gerek var anlamadım.
シャドウアビスにおいでよ。
Çok iyi tuttum.
立たせてあげる。
Tamam çık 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 çık. Clint'e pusmuştum gelecek diye adamı uzaktan tuttuk, güzel oldu. Oğlum şu karambole bak, canlara bak. Vallahi yakaladım, gel lan buraya. Gel lan buraya. Artist. Çık. Güzel. Buna dikkat. Hatta. Oy. Öldün. <laughs> Kudur lan Aldous. Ne oldu? Oh adamı kestikçe rahatlıyorum. Bunu da kes. Kes oğlum bunu da. Nice kardeşim, tamam. Vallahi Aldous her kestiğinde rahatlama geliyor arkadaşlar. Xborg'dan bile daha çok sinirliyim ona. Adam bana yazmasına rağmen. Güzel güzel çeviriyoruz. Böyle devam. Böyle bir şey yapsam. Şöyle de çıksan. Hadi görüşürüz. Oğlum bak bana fiske atıp duruyor. Kaşınma ha. Blue'yu çalmamız güzel oldu. İnşallah daha fazla kişi ölmez. Hemen canımı fullleyip geliyorum. Yakaladım onu. İzle hareketi. Selamun aleyküm. Ne yaptın? Özledin beni ha? Eşek. Ne oldu eşek? He? Ne oldu? Oh. Oh bu kaçıncı intikam var ya. Gittikçe böyle daha da daha da mutlu oluyorum.
耳を青く染めるのはどう？
Demek ki neymiş Aldous? Koridorunda kalacakmışsın, tamam. Öyle her şeye maydanoz olmayacakmışsın kardeşim.
シャドウアビスにおいでよ。
Aynen şu an çaldın. Aynen kardeşim. Şu anda çaldın. Güzel. Selena oyunun içine ettin. Oyunun içine ettin Selena. <laughs> Birazcık kışkırığım bu maç farkındaysanız. Ama hepsinin hesabını soruyorum. O yüzden de mutluyum arkadaşlar. Yer mi? Belerik yedi. Oğlum çok vuruyorsunuz. Oha oha şş, tamam şş, sakin. Sakin ol lan kardeş. Onu ben alaydım keşke. Oğlum ne oluyor? Satış. Vallahi yakaladım. Güzel kaç. Sniper mıyız arkadaşlar? Bence bir tık sniper'ız gibi. Ah lan. Ölme ölme. Tamam. O adamı keselim dur. Aldınız. Özledin mi? Bak bak bak. Blue'mu çalacak. Yok ya. Allah Allah ya. Oğlum change. Change ölme change. Bunu kesmemiz lazım takım. İyisin oğlum. Güzel. Bunu da kes. Onu kesemeyiz gibi. Tuttum. Bekle. Aldım ölümsüzlüğünü. Neler yapıyoruz adam ama. <laughs> Adam nasıl tırsıyor bizden şu an? Yok kaçtı. Bitmiyor ki. Ölümsüzlüğü bitmiyor. Pasifi bitmiyor. Lan dur lan. Oğlum dur. Tuttum. Abi şov yapıyoruz ha arkadaşlar. Bak harbi diyorum yani şu maçı comeback attıysak harbiden sayemizde yani. Gerçekten çok iyi comeback attık. Ama hırslandım. Rakip takımın suçu. Beni hırslandırmayacaktınız oğlum. Alucard kanka Blue niye almaya çalışıyorsun sorması ayıp. Bir ısırıp çıkıyorum. Bana geliyor. Bana geliyor. Sakın onu ölmeyin. Heh tamam. Nasıl hemen panikliyorum? Çünkü ona ölürsem sinirlenirim biliyorum. Bunu kesemez miyiz? Grok alo. Bence keserdik oğlum bunu. Arkası geldi. Yakaladım. Şu skill'leri bir bitsin. Bilerek geride duruyorum. Ama işte skill'leri bitene kadar adamlar T F'yi kazanıyor. Eh, A D C'miz yoktu, eksiktik. Yani birazcık da normal. Dur bakayım onu kesebilir miyim?
Kafasına oğlum. Bunu da kestim. İzle. Nice kardeşim be. Onu da kestim. Yes lan. Yes lan. Uf. Ne oynadık lan? Bir de bizimkiler Lord'u aldı mı tamamdır. Ne oldu Xborg Bey? Artistlik artist artist konuşuyordunuz. Konuşamadım. Ne oldu? Let's go. Bitirelim şu maçı. Hakkını verdik. Şu comeback'in hakkını verdik kardeşim. Hadi bakayım. Hemen Blue'umuzu alıp koşalım. Çok iyi maç değil miydi ama arkadaşlar? Başta geriye düştük, sinirlendik, hırslandık. Yargı dağıttık. Comeback attık. Harbiden çok iyiydi. Ama daha maç, maç bitmedi. Ah lan. Hadi oğlum. Şimdi girsem. Tamam güzel. Bekle. Yok o yemedi. Bilerek atıyorum adam kudursun diye. Bunu da kes. <laughs> Nasıl sinir oluyordur şimdi? Nasıl kuduruyordur? Tamam. Bunu da kes. Gel buraya. Vur ağzına. Ha, ne oldu? Ölürsem de öleyim. Hiç sıkıntı yok. Harika oyun. Nice lan. Çok iyiydi. Vallahi çok iyi comeback'ti arkadaşlar. Bu da Xbox'la Alucard'a kapak olsun.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm